Efendim cennete gitmenin en kolay yolu nedir?
İslam'ı seçmek.
Biraz daha açıklar mısın?
Mesela dinine uyan bir insan gidebilir yani cennete.
Allah'ın yolunda gitmek.
Cennete gitmenin en kolay yolu nedir?
İyilik yapmakla cennete gidersin. Yani benim için <laughs> cennet diye bir şey yok da bilmiyorum. Söylenenlere göre. Tanrı'nın var olduğuna inanıyorum ama bir dinin olduğuna inanmıyorum diyeyim size.
Neden böyle düşündün?
Çünkü insanlar kendilerine göre dini değiştiriyorlar. Bu yüzden dine inanma şeklimiz olmuyor. <laughs> Gerçekten vicdandır.
Amca cennete gitmenin en kolay yolu nedir?
Cehenneme gidersin, cennete ulaşırsın.
Ben cennete gitmek için tercih edeceğim en kolay yol Sırat Köprüsü'nden koşarak geçerdim köprü yıkılmadan. Yani günahlarım çok olduğu için köprünün yıkılacağını düşünüyorum. Zebanilere giderken bir 70'lik Şivas götürürdüm, beraber takılırdık orada kendilerle.
Cennete gitmenin en kolay yolu. İyi bir kalp bence.
İmana gelmektir.
İyi sen cennete gidersin zaten. İbadetleri yerine getirmek önemli. Kul hakkı da olmaması gerekiyor.
Cennete gitmenin en kolay yolu nedir?
Bilet satmak. <laughs> Yılbaşı biletleri burada. 80 trilyon buradan çıkacak.
Cennete gitmenin en kolay yolu nedir?
Onu başkasına sor.
Cennete gitmenin en kolay yolu nedir?
Ha, kafaya kurşun sıkmak. Yalan mı söyleyeyim? Başka çare yok. Millet görüyorsun her taraftan atlıyorlar.
Ama yine de güzel bir şey değil intihar etmek.
Yok canım, olur mu? Yaşamanın güzelliği biter mi?
Cennete gitmenin en kolay yolu. Yani aklımda öyle bir oraya gitmek için öyle bir fikir yok yani.
Cennete gitmenin en kolay yolu nedir?
Cenneti tavsiye etmiyor, cehennemi daha iyi tavsiye ediyor. Balıklama atlamaya niyetimiz var. Bu hayatta hızlı yaşamadık. Yavaş belki yürüdük ama cehennemde çok hızlı olacağız.
Cehennemde locadayız.
Sence cennete gitmenin en kolay yolu nedir?
En kolay yolu cennete gidemeyiz abi biz. O kadar suç işlemişiz ki, o kadar günah işlemişiz ki. Yani belli cehennemdeyiz biz abi.
Annelerimizi sevmek cennete gitmenin en kolay yolu.
Her gün camiden ayakkabı çalıyorum cehenneme gitmek için. Her zaman camiden ayakkabı çalıyorum. Ayakkabı getirmeyin oraya.
Ama tabii doğru bir şey değil, değil mi?
He tabii.
Cennete gitmenin en kolay yolu nedir?
CTRL 6R.
Askere gideceksin, şehit olacaksın, bitti. Cennetliksin.
Yani reis Allah'a kalmış bir şey, karışamayız ya.
Cennete gitmenin en kestirme yolu namazın kılacaksın, hacı gideceksin, bitti. En kestirme yolu.
Yapıyor mu dayı peki?
Yok.
Niye?
Yapmıyorum.
Niye yapmıyorsun dayı?
Yapamıyorum.
E ama şimdi sen söyledin namaz kılmak diyorsun, bilmem ne diyorsun ama yapmıyorsun.
O iş geçiyor.
En iyisi ölüp bir an evvel ortaya bulmak.
Abi cennete gitmenin en kolay yolu ne biliyor musun? Çocukken öleceksin ya. Yani amel defteri açılınca insan direkt zaten cehennemlik oluyor biliyor musun? Doğduğun gibi öleceksin, sana cennet garanti.
Cennete gitmenin en kolay yolu nedir?
Hanımlarına iyi bakmak. Neden? Ya Allah bize onlara lütuf olarak, yani Allah'ın yarattığı en iyi lütuf bak hanımlar. Onlara bakarsak Allahu Teala cennetin kapısını açar. Huriler orada ya. Yani burada da huri, orada da huri. Nuri mi? Nuri'yi düşünme.
Yok huri.
Yok, buradaki bize yeter ya.
Orada?
Yok abi yok, aman aman.
Oraya gidince.
Çünkü niye biliyor musun? Oradaki hurilerin hepsi günahkar. Biz helalından gidiyoruz.
Efendim cennete gitmenin en kolay yolu nedir?
Abi valla otobüse bineceksin, paranı vereceksin, gideceksin. Başka şekil gidemem ki.
En kolay yol.
Uğraşma böyle şey. Şu dünyayı bitirelim ondan sonra.
Cennete gitmenin en kolay yolu nedir?
Kolay yolu yok ki, herkes cehenneme gidecek. Yani bu durumda herkes cehenneme gidecek. Neden? Çünkü hayat şartları çok kötüdür. O yüzden herkes ekonomik kötü, her şey kötü.
Cennete gitmenin en kolay yolu nedir?
Ölüm. Hı? Başka bir şey var mı? E tabi. Ölürsek gideriz tabi.
Cennete gitmenin en kolay yolu bir otobüs bileti alıp gitmek. Öyle mi? Her şeyi para zannediyorlar ama gerçek insani duyguları yitirmiş vaziyette şu anki insanlar. Ondan dolayı.
Önce ölmek lazım, onu herkes biliyor. Ama her şeyden önce iyi bir insan olmak gerekiyor.
Efendim, cennete gitmenin en kolay yolu nedir?
Müslüman olmak. Namazımı kılacağım. Hacca gideceğim. Şeylere bakmayacağım. Zina işlemeyeceğim. İçki içmeyeceğim.
Cennete gitmenin en kolay yolu nedir?
Abi onu yanlış kişiye <laughs> sorardın sen. Yani bilemiyorum, namaz kılmaktır bence.
Allah'ın şeylerini şey yapmak.
Cennete gitmenin en kolay yolu. Ama şu anda gidip gelen olmadığı için öyle bir kolaylık olacağını zannetmiyorum. Yani oraya gidip gelen olsa şöyle kolaylıklar var derler. Biz de ona göre bu soruya cevap verirdim. Hani gidilmediği için daha henüz oraya. O yüzden böyle bir cevap verdim.
Cennete gitmenin en kolay yolu nedir?
Dürüstlük.
Cennete gitmenin en kolay yolu nedir?
Ya bu konuda pek bir bilgim yok diyebilirim açıkçası. Hani genel olarak sürekli cehennem oynadığımız için çok fazla o taraflı olmadım açıkçası. Cennete gitmenin en kolay yolu.
Cennete gitmenin en kolay yolu nedir?
Namaz kılmak. Müslüman olduğum için namaz kılmak en kolay yolu diye düşünüyorum yani.
Allah'ın şeylerine, takvaya itaat etmek lazım Allah'ın emirlerine.
Namaz kılmak. Bana göre.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok izlenen mikrofonu.